Evet Ahmet Bey, sona yaklaşıyoruz. Son olarak vergisiz birleşme devir nedeniyle yapılan sermaye arttırımı. Bu durumda ne şekilde bir vergileme söz konusu olabilir?
Tamam. Şimdi burada önemli olan şu, vergisiz birleşme nedeniyle devir yoluyla birleşmede birleşen şirketin bütün aktif ve pasifiyle küllü halefiyet esasında birleştiği şirketin üzerine birleşmesi nedeniyle, konulması nedeniyle yeni şirketin sermayesi artırılıyor.
Hı hı.
İşte bu sermaye artırımından sonra sermaye eksiltmesi gidildiği zaman problem yaşanıyor. Şöyle yaşanıyor. Devir yoluyla gelen şirketin mevcut bilançosunda yer alan eğer dağıtılmamış karlar varsa, geçmiş yıl karları sermaye ilave edilmiş buraya birleşmişse veya enflasyon düzeltme olumlu farkları varsa veya zarar itfa payları varsa veya yedek akçeler varsa bunların dağıtılması sırasında da daha önce anlattığım esaslar içerisindeki her bölüm itibariyle örneğin enflasyon düzeltme olumlu farkı varsa kesinlikle önce kurumlar vergisine, arkasından stopaj gelir vergisine. Eğer geçmiş yıl karları varsa doğrudan doğruya gelir vergisi tevkifatına ya da kurumlar vergisi tevkifatına tabi oluyor %15 oranında. Eğer emisyon primleri varsa sadece tevkifata tabi oluyor. Evet.
Evet, dilerseniz şimdi vergilendirilme olduğu durumda ne şekilde bir uygulama yapabiliriz? Bir örnek üzerinden gidelim.
Tabii.
İzleyicilerimiz de bunu zaten ekranlarından görebiliyor olacaklar.
Tamam.
Örneğimiz burada. Ne şekilde bilgilerimiz var ve ne şekilde bir açıklamaya geçeceğiz? İsterseniz siz kısaca anlatın.
Tabii. Tabii şimdi isterseniz şöyle söyleyeyim. Biz yukarıda anlattığımız gibi eğer ki sermaye eksiltmesi nedeniyle bir vergileme söz konusu olacaktı.
Hı hı.
Bu vergilemeyi ikiye ayırmamız lazım.
Hı hı.
Kurumlar vergisi, stopaj gelir vergisi. Tabii bazı durumda doğrudan doğruya önce kurumlar vergisi, arkadan stopaj yapıyoruz. Bazı durumlarda da doğrudan doğruya stopaj yapıyoruz.
Evet.
Şimdi burada yapacağımız vergilemeye esas vergi matrahı ne olacaktır dediğimiz zaman maalesef mevzuatımızda yer almadığı nedenle uygulamada 3 farklı görüş var.
Hı hı.
Sermaye eksiltmesi nedeniyle yapılan birinci görüşte ilk giren ilk çıkar anlamında.
Evet.
Yani sermaye azalttığımız zaman şirketin kuruluşunda ilk defa ne kondu? Kuruluş sermayesi kondu. Arkadan sermaye artırıldı. Diğer diğerleri. Dolayısıyla bu sıraya göre yapıyoruz. İkinci görüşe göre ise son giren ilk çıkar. Bu sefer ne yapıyoruz? En sondan yaptığımız ilaveleri geri aldığımızı kabul edip ona göre bir matrah vergileme belirlememizi yapalım.
Evet.
Üçüncü görüşe göre ise orantılama yoluyla, yani şirket sermayesini oluşturan bütün unsurların toplam sermaye içindeki payları dikkate alınmak suretiyle yapılan eksiltme her bir sermaye unsurundan Ortalama esası içerisinde azaltmış oluyoruz ve dolayısıyla her üç olayda da farklı farklı vergi matrahları oluşmuş oluyor. Dolayısıyla biz bunu bir örnek yardımıyla yaparsak ekranda da görüleceği üzere önce bir verileri verelim ve bu üç farklı görüşe göre vergilemeyi anlatalım.
Evet.
Öncelikle görüleceği üzere bir anonim şirketin sermaye yapısı şöyle oluşsun diyelim. 1995 yılında 3,5 milyon lira nakit ile 500 bin lira makina aynı sermaye konmak üzere 4 milyara sermaye kurmuş olsun. Şirket kurmuş olsun 4 milyara. 2000 yılında 400 bin lira nakit ve 100 bin lira da aynı sermaye artırımında bulunmuş. 2005 yılında 2002 ve 2004 yılları karlarını 1 milyon 100 bin liralık geçmiş yıl karlarını sermaye ilavesinde kullanmış. 2007 yılında ise 2006 yılında satışı gerçekleştiren ve bilançonun pasifinde yer alan 250 bin TL gayrimenkul satış karı ile 2008 yılında 5 milyon 400 bin enflasyon düzeltmesi olumlu farkında sermaye ilave etmiş olsun. Bu adı geçen şirketimiz 2009 yılında son zamanlarda oluşan ekonomik kriz nedeniyle 2010 yılında küçülmeye gidiyor ve sermaye azaltması yapıyor. Ne zaman yapıyor? 2011 yılında yapılıyor ve toplam 7,5 milyarda sermaye azaltması yapıyor. Şimdi azaltılan bu 7,5 milyar sermaye şirketin toplamda oluşan 11 milyar 250 bin lira toplam sermayesi var bu şirketin.
Hı hı.
Ve dolayısıyla 2011'de 7,5 milyar sermaye azaltması yaparken 3 farklı görüşe göre olayı çözelim. Birinci görüşte ilk giren çıkar. Dolayısıyla bizim 7,5 milyarlık sermaye azaltmamızı şirketin ilk kuruluşundaki sermayeden başlıyoruz.
Hı hı.
Yani 7,5 milyarın 4 milyar lirası şirketin kuruluştaki sermayesinden çekiyoruz. Sonra 2000 yılında artırılan 4 milyar lirası kuruluştaki sermayeden çekiyoruz. 500 bin lirası 2000 yılında eklenen aynı sermayeden çekiyoruz. 2000 yılında 500 bin lirasını.
Hı hı.
1 milyon 100 bin lirasını, çünkü 500 lira ilave etmiştik 2000 yılında, oradan çekiyoruz. 2005 yılında 1 milyon 100 bin lira geçmiş yıl karlarını eklemiştik, oradan çekiyoruz. Ve 2007 250 bin liralık sermaye eklenen geçmiş yıl ve 5 yıllık süreyi doldurmamış gayrimenkul satış karından çekiyoruz.
Hı hı.
Ve geri kalan 1 milyon 650 bin lirayı da 2008 yılında oluşan enflasyon düzeltme farkının sermaye eklenmesinden dolayı geri çekiyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman toplamda 7,5 milyar lirayı ilk kuruluş sermayesinden başlamak üzere sona doğru ilk girenden çıkaraktan geliyoruz ve bu şekilde bir düzenleme yapıyoruz. Şimdi bu veriler ışığı altında vergi matrahı ne olacaktır? Bir kısmı vergiye tabi, bir kısmı vergiye tabidir. Birincisi Sermaye eksiden 1 milyar 100 bin lira geçmiş yıl karlarından çektiğimiz rakam üzerinden gelir veya kurumlar vergisi kesintisi yapacağız.
Evet.
5 yıllık bekleme süresinde olmayan gayrimenkul satış karı ile enflasyon düzeltme farklarının tamamı üzerinden önce kurumlar vergisi yapacağız. Dolayısıyla 250 bin artı 1 milyon 650 bin lira toplam 1 milyon 900 bin lira kurumlar vergisi matrah oluşacak. Bunun üzerinden %20 hesabıyla 380 bin lira kurumlar vergisini işlemin yapıldığı, azaltmanın yapıldığı yılı takip eden yılın Nisan ayında veya hesap döneminin kapanmasını izleyen ilk 4. ayın 1 ile 25 ayına kadar beyan edip ödeyeceğiz.
Hı hı.
Şimdi devam ediyoruz. Kurumlar vergisi matrah üzerinden, yani 1 milyar 9 bin lira üzerinden ödediğimiz 380 bin lira düştükten sonra kalan 1 milyon 520 bin lira bu stopaj matrahı oluşacak. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Daha önce geçmiş yıl karları nedeniyle çektiğimiz 1 milyon 100 bin lirayla vergi sonrası 1 milyon 520 bin lira üzerinden tevkifat yapıyoruz. Yani ikisini topladığımız zaman toplamda 1 milyar, 2 milyar 620 bin lira üzerinden %15 hesabıyla 393 bin lira gelir vergisi tevkifatı. Tabii burada gelir vergisi, kurumlar vergisi dememin nedeni şu: eğer dağıtımı yaptığımız gerçek kişi ise 94. maddeye göre, gerçek kişi kurumsa 94. Maddeye göre, kurumlar vergisi 15. maddeye göre, eğer ki dar mükellef bir kuruma kar dağıtıyorsak kurumlar vergisinden 30. maddesine göre kar dağıtım üzerine stopaj yapıyor. Dolayısıyla burada gelir veya kurumlar vergisi dememin esprisi buradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Kuruluş sermayesi ile 2000 yılında sermaye artırımı nedeniyle geri çektiğimiz 4,5 milyar üzerinden ise herhangi bir vergileme yapmıyoruz. Çünkü bunlar nakdi sermaye kuruluşta veya nakdi sermaye artırımda olduğu için bunların ortaklara dağıtılmasına herhangi bir vergileme yapmıyoruz. Dolayısıyla burada matrah farklı oldu.
Hı hı.
Şimdi ikinci görüşe göre aldığımız zaman aynı verilerde bu sefer ne yapıyoruz? Şirketin sermaye yapısında sondan başlıyoruz. Son giren ilk çıkar yöntemine başlıyoruz.
İlk çıkar.
Ve dolayısıyla en sonda ne girmiştik? 5 milyon 400 bin liralık 2008'de enflasyon düzeltme farkını sermaye ilave etmiştik. Dolayısıyla 7,5 milyarın 5 milyar 400 bin lirası buradan çekiyoruz. 250 bin lirayı 5 yıl dolmamış gayrimenkul satış karından çekiyoruz. 1 milyon 100 bin lirası geçmiş yıl karlarından çekiyoruz. 500 bin lirası 2000 yılda sermaye nakit artımından çekiyoruz. Ve kalan 250 bin lirayı da kurumun kuruluşundaki sermayeden çekiyoruz.
Sermayesi.
Dolayısıyla bu açıklamalara göre vergi matrahı değişiyor. Eğer 5 yıllık bekleme süresi dolmamış gayrimenkullerden 250 bin lira. 5 milyon 400 bin lira emisyon prim şey vardı, enflasyon düzeltme farkı vardı. Bunları topluyoruz. 5 milyar 650 bin lira üzerinden %20 kurumlar vergisi hesaplıyoruz. Yani kurumlar vergisi matrahını buluyoruz. 5 milyar 650 bin liradan 1 milyon 130 bin lira kurumlar vergisini hesapladıktan sonra hesap döneminin kapandığı tarihi takip eden 4 ay içerisinde 1 ile 25'ine beyan edip vergi ödüyoruz. Daha sonra dönüyoruz muhtasar mükellefiyet ilgili. Ödediğimiz bu 1 milyon 130 bin lirayı 5 milyar 650 bin lira olan kurumlar vergisi matrahından düştükten sonra kalan 4 milyar 520 bin lira gelir vergisi ve kurumlar vergisi tevkifat yapıyoruz. Artık duruma bağlı.
1 milyon 100 bin lira geçmiş karlarından kesin stopaj yapıyoruz. Gelir vergisi veya kurumlar vergisi ortakların dağıtımına göre. Ve dolayısıyla burada 4 milyar 520 bin lira ile 1 milyon 100 bin lira yani 5 milyon 620 bin lira bizim stopaj matrahımız oluyor. Ve bunun üzerinden %15 hesabıyla 843 bin lira gelir vergisi veya kurumlar vergisi kesintisi yapıyoruz. Ve devamında kurumun kuruluşundaki 500 bin lirayı, pardon, sermaye artındaki 500 bin lira ile kuruluştaki 250 bin liradan çektiğimiz 750 bin lira üzerinden ise herhangi bir vergileme yapmıyoruz.
500 bin. Hı hı.
Dolayısıyla buradaki matrah farklarıyla, matrahla hesaplanan vergiler bire göre daha farklı oldu. Şimdi geliyoruz üçüncü gruba.
Üçüncü görüşe.
Evet. Üçüncü görüşte ise sermayenin toplamı içerisinde çektiğimiz rakamı, azalttığımız rakamı orantılıyoruz. Her sermaye yapısına göre orantılıyoruz ve ona göre sermaye eksiltmesini yapıyoruz. Burada görüleceği üzere ekranda kurulu sermayemiz 4 milyar lira.
Evet.
100 ile çarpıyoruz. Toplam sermayeye bölüyoruz. 10 milyon 250 bin lira.
Hı hı.
Ki bizim sermaye azalttığımız tarihte toplam şirketin kuruluş toplam sermayesi 11 milyon 250 bin lira. Bunun payı %35.57.
Hı hı.
2000 yılından nakit olarak artırılan sermaye tutarına bakıyoruz. 500 bin çarpı 100 bölü 11.200. Bu da 4.45 oluyor.
Evet.
2005 yılında geçmiş yıl karlarından yaptığımız oranlamaya baktığımız zaman bunun rakamı 9.78 oluyor.
520.
2007 yılında 5 yıllık süre bekleme süresi geçmeyen gayrimenkullerden yaptığımız azaltma nedeniyle bunun oranı 2.2 oluyor. 2008 yılında enflasyon düzeltme farkından dolayı eksilttiğimiz rakam eksilttiğimiz rakam diyorum, sermayede içindeki payı %48 oluyor.
Hı hı.
Ve bu oranlara göre yaptığımız zaman 7,5 milyarda sermaye eksiltmemizin 2 milyar 667 bin 750 lirası kuruluştaki sermayeden ki burada 35.57 idi.
Evet.
7,5 milyarın %35.57'si kuruluş sermayesinden. Dolayısıyla kuruluş sermayesinden dolayı yaptığımız eksiltme nedeniyle herhangi bir vergileme yapmıyoruz.
Evet.
İkincisi, 2000 yılında nakit veya aynı sermaye artırımı nedeniyle bunun toplam sermaye azaltmasındaki oranı 330.750 lira. Bunun üzerinden herhangi bir vergileme yapmıyoruz. 2005 yılında geçmiş yıl karlarını artırmıştık, ilave etmiştik. Bunun toplam eksiltme içindeki payı 730.500 lira. 730.500 lira üzerinden sadece gelir vergisi veya kurum vergisi tekfat yapıyoruz. 5 yıllık bekleme süresi dolmuş gayrimenkul satış karından ise 165.000 lira. Bunun üzerinden sadece ve sadece önce kurumlar vergisi, arkasından stopaj yapıyoruz. Gelir veya kurumlar vergisi.
2008 yılında enflasyon düzeltme farkından dolayı azalttığımız rakam ne oluyor? %48 oluyor toplamda. 7,5'un %48 3 milyon 600 yapıyor. 3 milyon 600 bin lira üzerinden önce %20 kurumlar vergisi, daha sonra da üzerinden %15 gelir veya kurumlar vergisi tevkifat yapmış oluyoruz.
%15.
Ve böylece 3 ayrı farklı durum, görüşe göre vergilemeyi tamamlıyoruz. Ancak burada şunu hemen belirtmek isterim. Bu 3 farklı görüşün hangisi doğrudur dediğimiz zaman yasamızda herhangi bir düzenleme olmadığı için herhangi bir mükellef sermaye eksiltmesinde yukarıda anlattığımız 3 farklı görüşü, örneğinde verdiğimiz 3 farklı görüşten herhangi birini yapmışsa ve yapmış olduğu işlemde de matematik hatası yapmamışsa idarenin eleştirmemesi lazım.
Evet.
Çünkü idarenin bu konuda herhangi bir belirlemesi söz konusu değil. Ancak bana sorarsanız hangi görüşe katılıyorsunuz derseniz ben burada net söylüyorum.
Evet.
Sermaye fazlalığını gerektiren nedir? En sonda yapılan sermaye artırımıdır. Kuruluştaki sermaye zamanda daha sonra artırımlar en son artırılmış sermaye nedeniyledir ki sermaye fazlalığı oluşmuştur. İşte benim görüşüm burada son giren ilk çıkar yöntemidir.
Son.
Ama dediğim gibi bu benim görüşümün doğruluğu anlamına gelmez. İdare bunun konuda mutlaka bir yasal düzenleme yapması lazım. Yasal düzenleme yapmadığı sürece mükellefin yapmış olduğu her üç ayrı matematik hesap hatası yapmamışsa her üç uygulamada bana göre doğrudur ve idarenin bu konuda herhangi bir şey yapmaması lazım. Ancak dikkat edersek örnekte görüldüğü üzere her üç uygulamada da vergi matrahları ve hesaplanan vergiler farklı oluşacağı için uygulamada vergi planlaması ya da işte daha az vergi ödemenin yolları düşünerekten bu yapılabilir.
Farklı. Evet.
O neden idarenin bu konuyla ilgili derhal bir düzenleme yapmasında yarar vardır diyorum.
Yarar var.